Hz. Fâtıma ve Değirmen Hikayesi. Bir gün Hz. Fâtıma radıyallahu anh evinde el değirmeniyle un öğütüyordu. Elleri nasır tutmuş, sırtında su taşımaktan izler oluşmuştu. Ev işlerini yapmaktan yorgun düşmüştü. Bu sırada Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bazı ganimetler getirilmişti. Hz. Ali radıyallahu anh dedi ki, "Ya Fâtıma, babana git bir hizmetçi iste. Seni çok yoruyor bu işler." Hz. Fâtıma radıyallahu anh utangaç bir şekilde babasının huzuruna çıktı ama isteğini dile getiremeden geri döndü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince onların evine geldi. Kapıdan içeri girdiğinde Hz. Fâtıma ile Hz. Ali'nin mütevazı halini gördü, tebessüm etti. Sonra dizlerinin dibine oturdu, elini kızının omzuna koydu ve şöyle buyurdu: "Kızım Fâtıma, sana hizmetçiden daha hayırlı bir şey öğreteyim mi?" Hz. Fâtıma mahcup bir edayla, "Evet babacığım," dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: "Her gece yatmadan önce 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber de. Bu hem kalbine huzur hem bedenine güç verecektir." Hz. Fâtıma radıyallahu anh o günden sonra bu zikri hiç terk etmedi ve şöyle derdi: "Babamın bana bıraktığı en güzel miras bu tesbihlerdir." Bu hikaye, Hz. Fâtıma'nın sabrını, tevazusunu ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dünya nimetlerinden çok manevi değeri üstün tutan terbiyesini gösterir. Gerçek huzurun Allah'ı zikretmekte olduğunu hatırlatır. Videomu beğendiyseniz Hayat Harmanım kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayalım kardeşlerim.